Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta gerçek yüzüne bakıyoruz ve dev ilk olarak Aslı Polis. Görmüş olduğunuz gibi dev fakir, zombi kral. Görmüş olduğunuz gibi burada Slenderman var ve çok korkunç.
Ulan ben ne yapacağım?
Minecraft şehrin kurucusu Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakacağız. En sonunda arkadaşlar görüyorsunuz iki bıçaklı Joker'in gerçek yüzüne bakacağız ve onu tutuklatacağız.
Çünkü o suçlu. O zaman videomuzu
Geçelim arkadaşlar ama videomuza geçmeden önce dostlarım, kanalımıza abone ol.
hala kanalımıza abone değilsen şöyle kanala abone olacaksın ya, bu kadar basit.
Tüm bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutma. Bugün arkadaşlar çeşitli silahlarım var. Görmüşsünüz hepsi birbirinden güçlü ve müthiş. Özellikle müthiş kılıcım da yanımda. Yani bu kılıçta Herobrine bile
Beni izliyor olabilir mi lan Herobrine? Ona duyma.
anlarsınız ya. Bu kılıcım bir harikadır.
Ulan kılıç harbiden güzel, ben yıkarım. Benim patronum ne derse o, değil mi patron? Evet la, ola. Hela he.
O zaman arkadaşlar başlayalım. İlk olarak kim var? Rotamıza gidelim. İlk olarak rotamızda arkadaşlar Aslı Polis var. Aslı Polis çok güzel bir kadın arkadaşlar. Onun gerçek yüzünü çok merak ediyor olmasınız. Ben arkadaşlar biliyorum. Şimdi sizler de göreceksiniz. Yani ağzınız açık şaşıracaksınız.
Ama bakın
Aslı Polis yengeme bakan yan bakanı deşerim ha. Hem de şu silahla deşerim. Anladınız mı? Çünkü o Kerem komiserin eşi arkadaşlar.
ay şila.
Bak Aslı Polis'i de şöyle çekmeyeyim arkadaşlar. Ha. Tam Aslı Polis'in gerçek yüzüne bakalım. Hazır Aslı Polis gösteriyorum gerçek yüzünü. Görmüş olduğunuz arkadaşlar. Oyunda böyle sarı saçları var. Mavi gözleri, bakalım gerçekte de nasıl arkadaşlar görüp öğrenelim arkadaşlar. <gasps> Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın sarı saçları, mavi gözleri. Gerçek hayatta da saçları sarı ve gözleri mavi.
Helal. Niye helal? Benim patronum çok iyidir lan. Evet la. Ulan siz ne diyorsunuz?
Aslı Polis'in gerçek yüzüne baksanız dev fakir.
Oy fakir dostum, ne oldu sana la?
<gasps> Arka fakir beni duyamıyor.
Fakir ev büyümüş la. Ne yaptın fakir ya? iki milyon litre süt mü içtin? Ula iki milyondan
Fazla la arkadaşlar ya.
Siz de arkadaşlar büyümeniz ve sağlığınız için süt içmeyi unutmayın ha.
Bakalım arkadaşlar gerçek yüzü nasıl.
O zaman gidiyorum şöyle. Görüşürüz. Benim.
Aa, dur tamam anladık tamam mı? Senin patron.
Aynen öyle.
Aa şunu ya neyse. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım böyle açalım bakalım fakir dev. <gasps>
Puuu, puuu, neler küçük insanlara bak arkadaşlar.
Fakir dev dostum fakir ve boy. Ulan harbi şaşa kaldım arkadaşlar. Bu nasıl bir büyük dev. Neyse neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ya dev fakirin de gerçek yüzünü gördük. O zaman
Sıradakine geçeyim. Sırada kim var acaba?
Suyum var benim, görüyorsunuz.
Ulan sıradaki... Lan ne yapıyorsun? Lan sıra zombi kral. Ne yapıyorsun zombi kral?
Sağlığım için egzersiz yapıyorum.
Ulan sen niye? Dur la. Ha, dur la. Durdu lan.
Oğlum niye dur şimdi ne bittin? Zombi kral bu sana ne? Benim patronum her şey benim.
Ulan ben ne yaptım? Zombi kralla konuşuyorum. Neyse zombi kral sen bunları boş ver. Senin gerçek yüzüne bakıyoruz şimdi.
Sen niye zombi değilsin ya? Gel bakalım da seni bir zombi yapak.
Ulan hiç yapmaya gerek yok da.
La bittin lan sen şimdi.
Ulan bitmedim yani bitmem.
Bitti.
Ulan bitmemiş şimdi. Aa bu ne orku büyük vurdu uçtum la. Ulan zombi kral, ulan zombi kral peki la. Peki la. Sen tahdo gibi birine ne nasıl da vurursun ha? Sen, sen kimse ana harbi çok vuruyor. Allah bir üst, üstünlük ana. Bu ne la arkadaşlar bir vuruyor yani üç yüz metre ileriye gidiyorum yani adama dokunamıyorum bile la.
Adama dokunmak ne göremiyorum.
Harbi ya göremiyorum bile. Hayır ya bunun nasıl mermisi yok arkadaşlar, hemen mermi takalım şöyle serisinden arkadaşlar mermiyi taktık. Al bakalım sana şöyle, al bakalım senin gidip bir zombi kral. O, şöyle arkadaşlar zombi kralı ye- yeneceğim, merak etmeyin, hiç, hiç merak etmeyin, içiniz rahat olsun arkadaşlar, onu yeneceğiz arkadaşlar. Bakın böyle yendik. Ya birazcık böyle bayıl tamam mı? Sağlık iplerini çalıyorum. Ne bunu saldı ben niye zombi?
Ben şimdi gerçek yüzüne bakıp gidecektim o zaman şimdi gerçek yüzüne bakalım.
Bakalım zombi kralın gerçek yüzü nasıl arkadaşlar görelim. <gasps>
Oo, bu ne arkadaşlar, bu ne kadar cool, havalı ve cool. Bu double bütün skill duyguları var arkadaşlar bu fotoğrafta la.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zombi kralının gerçek yüzü böyle. Üstünde böyle kral kıyafetleri falan, kral tacı var. Görmüş olduğunuz. Asası bile var arkadaşlar. Asası kral tacından görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı iyi. Hem de bayağı iyi arkadaşlar. Sizler bakalım yorumlara yazın bakalım. En iyi karakter hangisi yazmayı unutmayın.
O zaman sıradakine sırada silendirme.
Ulan müthiş bir taktik yaptım.
Ulan nasıl yapar izle bak gör.
Ulan ne diyorsun Johnny, dur bir dakika. Bak bak taktiğe bak arkadaşlar, taktiğe bakın izleyin. Bak. Hadi bakalım arkadaşlar saldırma vurduk bakalım. Ah lan geliyormuş lan, ben saldırma dedim.
Ulan taktiğin de epey zekiceymiş lan.
Ulan öyle deme la, ben bir şeyler denemeye çalıştım. Olmadı olmadı. Neyse şimdi yani bunun sefasını çekiyoruz. Neyse bakalım arkadaşlar şöyle vuralım bakalım, tamamdır. Bayağı bir hasar verdim arkadaşlar. Böyle mermi hemen değiştireyim. Aa burada zombi kral yatıyor. Hop tamamdır. Akıllılık olsaydı şuradan sonra. Ana geliyor arkadaşlar, geliyor. Harbi diyorum geliyor. Yani Slenderman'ı da hafife alamayız arkadaşlar. Çünkü bayağı güçlü biliyorsunuz o da. Ama böyle benim kadar değil hiçbiri. O yüzden hafife alabiliriz. <laughs> Ha ne oldu Slenderman? Ne oldu?
Ula bu kılıcı kullandım ama. Oh be yanmam bitti.
Ula gel bakayım gel gel. Ula kendi kılıcımı kendim yaktım lan senin yüzüne. Al, al bakalım. Al bakalım gününü gör böyle. Yeni bakalım. Al, al bakalım. Şöyle bunun da mermisini değiştireyim arkadaşlar. Slenderman'ı da yapmaya başladım. O zaman gerçek yüzüne bakmaya gidelim. Bakalım gerçek yüzü nasıl açalım arkadaşlar. Paramı bakalım. Bura, bura böyle. Bura la.
Benim ne yap? Çok iyidir benim. Ne yapıyor yine?
Ulan ne oldu? Teybe mi dönüyor?
Sesi kızım geliyor.
Arkadaşlar Herobrine'in gerçek yüzüne bakın ya.
Yani yüzü gözüküyor sayılmaz ama bence sayılır çünkü korkunç yani ben biliyorum.
Ulan sen zaten ne diyorsun ben anlamıyorum. Bu da zaten benim patronum her şeyi bilir deyip deyip duruyor yani canımız.
Benim patronum her şey. Ula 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 ula.
Sırada Kerem Komiser var arkadaşlar. Minecraft Başarı'nın koruyucusu. Adam gibi adam. Yakışıklı Kerem Komiser'in gerçek bakıyor. Bunu açalım arkadaşlar bakalım nasıl mı neşim.
Bu arkadaşlar şunun adamlığa bakın la. Şehri koruyan
Kerem Komiser adam gibi adam arkadaşlar. Kerem Komiser'i kimler seviyoruz arkadaşlar? Kerem Komiser'i kalp yazmayı unutmasın.
Ben yazabilirim ya. Ben sev adam adam. Kerem Komiser iyidir ha, ben severim onu. Benim patronum her şey bilir la.
Neyse arkadaşlar. Neyse o zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar iki bıçaklı Joker var ya. <gasps> Bak Joker eller yukarı. İki bıçağım var ha.
Sen beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Ben her türlü kaçarım. <laughs> Beni asla yakalayamaz. <laughs> Şimdi sana bu bıçaklarla gününü göstereceğim.
<laughs> Ben de güleyim o zaman. Gösteremeyeceksin çünkü eller yukarı. Joker eller yukarı tamam mı bakalım?
Tahdo ben deliyim. <laughs>
Ne diyorsun? Ula dur dur dur. Aa, aa, arkadaşlar bana saldırıyor, bana saldırıyor.
Ula ne yapıyorsun?
Lan bana saldırıyor. Oğlum
o gerçek Joker mi lan?
Evet evet evet.
Joker ya bana bir kız.
Ulan ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Adam bana bıçakla koşuyor ya. <gasps> Neyse yandık yandık ya.
Millet harbi kafayı adam silah bıçak çekiyorlar.
Acaba şimdi gerçek yüzü nasıl bakıp öğreneceğiz arkadaşlar.
Göreceğiz. Buraya, ulan şuraya bir çak. Oraya. Ula beni yaktı. Ula yanıyorum. Üfle.
Lan Johnny dur dur. Üf, üf, üf.
Ula suyum var, dur sakin ol. Al bak söndürdüm.
Ulan Johnny çok korktum.
Korkma. Ula benim patron her şey çözüp bulur. Buldu da zaten la buldu.
Joker ha bak kımıldama yerinden de ayrılma arkadaşlar. Kaçar maçar ha elimize dursun. Şöyle açalım o zaman bakalım Joker'in gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. <gasps> Gülüyor arkadaşlar ya. Şimdi ana Allah bakın giderken arkadaşlar biz bunu polis arabasına götürürken böyle gülüyor mu ya? Deli mi arkadaşlar psikopat ya her zaman da kaçabiliyor arkadaşlar yani. Toplamda yüz kere falan kaçtı Joker arkadaş.
O yüzden arananlar listesinde. O yüzden onu tutukladık. Tamam mı arkadaşlar?
Ve gerçek yüzü de harbi çok var. Joker'in maskesi Joker'in gerçek yüzü olsa da yine de sayılır arkadaşlar yani.
O bütünleşmiş bir maskesiyle.
Arkadaşlar bu da gerçek yani. Bu da oyundaki yani. Maskesi gerçek hayattaki insan hali. Bu da oyun hali arkadaşlar. Gerçek yüzüne baktığımıza göre o zaman bir videonun daha sonuna gelelim dostlar. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar.
Bana de. Ulan sen niye? Ula doğru.
Neyse neyse arkadaşlar boş verin siz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos.
Ula bu kafayı.